Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov kimdir? Nereli ve kaç yaşında? Sergey Lavrov 21 Mart 1950 tarihinde Rusya'nın başkenti Moskova'da doğdu. Sergey Lavrov 1972'de Moskova Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Enstitüsü mezunu oldu. Sergey Lavrov çalışma hayatına aynı sene Sovyetler Birliği'nin Sri Lanka Büyükelçiliğinde görev alarak başladı. Lavrov, Sri Lanka Büyükelçiliğinde 4 sene çalışmasının ardından 1976-1981 yılları arasında ise SSCB'nin Dışişleri Bakanlığı Uluslararası Örgütler Dairesi'nde görevini sürdürmüştür. 1981-1986 yılları arasında SSCB'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliği 1. Sekreteri olarak görev yapan Sergey Lavrov, 1988-1990 yılları arasında 2 sene kadar SSCB'nin Dışişleri Bakanlığı Uluslararası Ekonomik İlişkiler Dairesi Başkan Yardımcılığı görevinde bulunmuştur. 1990-92 yılları arasında Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanlığı'nın Küresel Problemler ve Uluslararası Teşkilatlar Dairesi'nde başkan olarak görevini yürüten Lavrov, daha sonra 92-94 tarihleri arasında Rusya Dışişleri Bakan Yardımcılığı görevini yürütmüştür. Peki Sergey Lavrov ne zamandır görevde? 1994-2004 yılları arasında Rusya Federasyonu'nun Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi olarak görev yapan Sergey Lavrov, 9 Mart 2004 tarihinde ise Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin tarafından Dışişleri Bakanlığı görevine atanmıştır. 21 Mayıs 2012 tarihinde dönemin Rusya Başbakanı Dmitri Medvedev tarafından tekrar aynı göreve atanan Lavrov, Rusya Dışişleri Bakanı olarak görevini sürdürmektedir.